Başkanı da ziyarete gitmiştik Kusura Köyü'nü. Orada isyan ederek bir konuşma yapmıştı.
İYİ Parti Milletvekili aday adayı Avukat Hakan Şeref Olgun hafta sonu iftar programı düzenledi. Sandıklı'da bir düğün salonunda iftar yemeği düzenleyen Olgun yoğun ilgiyle karşılandı. İftar programında Olgun'a İYİ Parti Afyonkarahisar Kadın Politikaları Başkanı Filiz Kandemir, İYİ Parti İlçe Başkanı Emir Erkalan, Sandıklı Kadın Politikaları Başkanı Gönül Gök Yıldırım eşlik etti. İftar yemeğinden sonra konuşmada bulunan Olgun, desteklerde bulunanlara teşekkür etti.
Öncelikle mübarek Ramazan bayramınızı kutlar. Bu mübarek gün bizlerle birlikte olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun diye saygılar sunarım. Ben bugün buraya siyaset yapmak için gelmedim. Ben siyasete adım attığım günden itibaren her zaman Sandıklı ve bu bölge benim e, baş tacım olmuştur. En büyük desteği sizlerden gördüm. Nasip olur ben de vekillik vazifesi üstlenirsem sizlerin hizmetkarı, emektarı olmaya, yirmi iki yıldır Sandıklı'nın kaybettiği Adliye Ağır Ceza Mahkemesi'nden başlayın kapalı cezaevine, harita müdürlüğüne, daha AK Parti zamanında kaybettiği birçok şeyi kazandırmak için sevgili ilçe başkanım ve ilçe yönetimle birlikte bunlar olmadığı sürece o bakanlıklar önünde yatmaya ve açlık orucu tutmak için adayım. Hepinize bu yolda desteklerinizi bekliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Olgun, iftar programından sonra Sandıklı Kadın Kolları üyeleriyle birlikte bir kafede bir araya gelerek sohbet etti.
Canla başla ya. O önemli değil. İktidar olmasa da götürün. Ne olacak? İstediği zaman gel.
Daha sonra Hocalar ilçesine geçerek ilçe başkanı Nihat Sarı eşliğinde esnafa ziyaretlerde bulundu.
Abi senden bir şey dersen bana şimdi inanmıyorlar.
İbrahim Acar.
Benim asıl mesleğim terzilik.
Kolay gelsin.
Olgun, ziyaretlerden sonra Hocalar İlçe Başkanlığı'na geçerek sahur vaktine kadar parti üyeleriyle sohbet muhabbet etti.
İşi ben size katılıyorum. Biz sandığa sahip çıkacağız. Sandığın başında ıslak imzayı cebine koymadan.